Bizim Edirne Karaağaç'ta ki ETUS'un çalışmış olduğu araçlar sabah yediden akşam yediye kadar yarım saatte bir çalışıyor. Ama Lalapaşa'ya böyle böyle bir olay yok yani. Lalapaşa bizim merkez ilçeye bağlı. İlçe olan yerde böyle bu şekilde bir e, gidiş gelişler olmamaktadır. Bu da üzücü verici. Edirne merkez gerçekten Karaağaç Mahallesi ayrı bir mahalle. Edirne'nin en güzel mahallesi. Bir tarafımızda sınır var. Bir tarafımızda Trakya Üniversitesi'nin eski gar binası, güzel fakülteler. Ondan sonra bir tarafımızda Süleyman Demirel Fen Lisesi, bir tarafımızda Suvarla. Bu Karaağaç Edirne'nin karaciğeri, nefes alacağı, oksijen alacağı yer. Sabah yediden akşam yediye kadar yarım saatte bir. yediden sonraki saatlerde Edirne'ye gitmek için bir saat beklemen lazım. Bir saat. İnsan bir saatte Çorlu'ya gider. İstanbul'a gider. Bir saat on beş dakika özel taksiyle İstanbul'a gider. Bu konu hakkında e, buna sorumlu kişilere göreve da- davet ediyorum. Lütfen diyorum. Burası e, başka bir yere bağlı değil. Edirne Karaağaç Mahallesi. En güzide mahalle. Hizmetlerin en güzeline layıktır. Neye layıktır? Burada nefes almak, bu havayı teneffüs etmek bir ayrıcalıktır. Gerçekten ulaşımda da sıkıntılar zaman zaman yaşıyoruz. Askerler var. Uzman askerlerin, subaylar onlar var. Ondan sonra burada günübirlik çalışan insanlar var. İnsanlar taksiyle gidip geliyor. Muhtarım işte yediden sonra bir saatten beri arabada bekliyorum. Ben ne yapayım? Ben sorumlu değilim ki. Bir saat. Gerçekten çok zor bir saat ya. Bir saatte insan İstanbul'a gider. Bir saat olmasa gider. Özel arabayla İstanbul'a gider. Hani bu kararı kim verse ben bunları tasvip etmiyorum. yediden sonra bir saatte bir Edirne Karaağaç'a gidiyorsa burada bir yanlışlık olduğunu inanıyorum. Daha evveller on beş dakikada bir, her on dakikada on beş dakikada bir Edirne'ye araçlar kalkıyordu. Burada ETUS'un araçları. Ama maalesef bakıyorum arabalarda temizlik yok. Arabalarda hijyen yok. Arabalarda bakıyorum gördüğüm toz toprak içinde bakımsız. Sanki eski arabalar bizim Karaağaç'ta lambur lumbur lumbur. İnsan Allah'ın babası e, biri bir hasta adam ise ölür giderdi arabada. Arabalarda çekip düzen versinler. Hijyenik ortamda bak, sosyal mesafe, hijyenik ortam, temiz yıkansın. E, temizlikten e, hani imanın şartı temiz olmak. Gözden geçirsin, İl Trafik Komisyonu mu, Ulaşım Müdürü mü kimse öyle orada makamda oturup da hakem kesmesinler. Makam, makamda oturup hakem kesmesinler. Herkes işini bilsin. Makamlar gelir geçer. Ben yirmi yıldır bu mahallenin muhtarıyım. Burada bu muhtarı yapmaktan onur duydum, şeref duydum. Ben mahallemin hizmetkarıyım.